Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Trakya programının öncesinde İstanbul'daydı. kırk beş bin öğretmenin atandığı programa katılan Erdoğan, tek kalemde Cumhuriyet tarihinin en büyük öğretmen atanmasının bugün gerçekleştiğini söyledi. Muhalefetin atama vaadine de tepki gösteren Erdoğan'ın öğretmenlere önemli mesajları vardı. Atama ekranında ismini gören adayların sevinci ise görülmeye değerdi.
Uzatın bakalım elleri. Ya Allah! Bismillah. Tek kalemde Cumhuriyet tarihimizin en büyük öğretmen atamasını da bugün gerçekleştiriyoruz. Bugün atamayla göreve başlayacak öğretmenlerimizin yaklaşık yarısı deprem bölgesindeki illerimizde vazife üstlenecek.
kırk beş bin öğretmen görev yerlerine atandı. Adayların heyecanı da sevinci de büyüktü. Törene bu kareler damga vurdu.
Heyecanlıyım, çok merak ediyorum sonuçları.
Bayağı heyecanlıyız.
Türkiye'nin her tarafı neresi olursa olsun.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, Haliç Kongre Merkezi'nde düzenlenen öğretmenlerin atama töreninde çıktı kürsüye.
Ülkemizde iki bin iki yılında yaklaşık beş yüz bin öğretmenimiz vardı. Artık bu sayı bir milyon iki yüz bine ulaştı. Böyle palavrayla biz şu kadar öğretmen atadık, şu kadar öğretmen atayacağız filan demekle bu iş olmuyor. Tarihinde ne yaptın? Ne kadar öğretmen atadınız? Bunları söyleyin. Yok böyle bir şey. Ama biz yaptıklarımızı söylüyoruz. Ve şu andaki mevcudun yüzde yetmiş beşinden fazlasını biz atadık.
Erdoğan eğitim için ayrılan bütçeyi de açıkladı.
Hazırladığımız bütçelerin tamamında aslan payını hep eğitime ayırdık. Toplam eğitim bütçemizi altı yüz elli bir milyar liraya yükselttik. Göreve geldiğimizde yüz lise çağı öğrencisinin sadece kırk dördü okula gidebiliyorken bugün doksan dokuzu okula gidiyor.
Öğretmenlere önemli bir de mesajı vardı.
Cehalet karanlığını ilmin ve hikmetin güneşiyle yok edeceğiz. Körpe dimaların marjinal örgütler, sapkın yapılar, fanatik akımlar, sosyal medyadan yayılan hastalıklı düşünceler tarafından iğdiş edilmesine izin vermeyeceğiz.
Cumhurbaşkanı Erdoğan konuşmasının ardından salondaki öğretmen adaylarını sahneye davet etti.
Uzatın bakalım elleri.
Ya Allah! Bismillah.
Cumhurbaşkanı Erdoğan kırk beş bin öğretmenin atamasını öğretmen adaylarıyla birlikte butona basarak an itibariyle gerçekleştiriyor.
İsimlerinizi eğer görüyorsanız lütfen o heyecanınızı görmek istiyoruz.
Coğrafya öğretmeniyim. İstanbul'a çıktı.
Kızınızla birlikte sevindiniz.
Evet, çünkü onunla beraber atamam geldi. Yaklaşık olarak iki buçuk aylık. Dokuz yıldır bugünü bekliyorduk. O geldi, atamam geldi. Çok mutluyum.
Öğretmen adayları ekranda isimlerini gördükçe salon içerisinde sevinç çığlıkları atıyor.
Ardahan Merkez. Ablam orada oturuyor. <laughs> Çok heyecanlıyım. Aynı dönemde okuduk ikimiz de. İkimiz de dokuz yıldır bekliyorduk.
Atamaya da beraber yan yana birlikte atandınız.
Evet, evet. Evet, okulda da yan yanaydık sürekli.
Van Erciş, dokuzuncu tercihim.
Branşınız neydi?
Din kültürü. Çok mutluyum şu anda, kelimeler kifayetsiz.
Siz değerli konuklarımıza da teşekkür ediyoruz.